Eşim Zehra Hanım. İlçe başkanımız, teşkilat mensubu arkadaşlar.
Buyurun.
E sad moramo pojesti.
Ağzımız tatlansın. Önce çikolatalarımızı yiyelim.
Dobrodošli.
Red je.
Tatlı yiyip tatlı konuşalım inşallah.
Gdje smo ovdje ništa.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Evet.
Evet. İşte oluyor efendim. Var mı sizde de öyle bir söz?
Parti başkanım, belediye başkanım ve tüm misafirler, yönetim kurulu mensubu arkadaşlarımız da var. Sizin nezdinizde öbür odada konuk etmiş olduğumuz misafirlerin hepsine ben tekrar hoş geldiniz diyorum.
A svima želim dobrodošlicu od poštovanog gospodina predsjednika stranke do poštovane gospođe načelnice i svih članova delegacije.
Sizleri bu Osmanlı diyarında Osmanlı'nın kuruluşunun meşalesinin yakıldığı topraklarda ağırlamaktan son derece mutlu olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Želim još jednom izraziti svoju sreću što sam uspio ugostiti vas i vašu delegaciju iz mjesta gdje je započela i gdje je zapaljena baklja Osmanskog carstva.
Teşkilatım adına, parti mensubu tüm arkadaşlarım adına hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Bayan kardeşlerim, genç arkadaşlarım ve teşkilat mensubu arkadaşlarımız, merkez ilçe başkanımız.
U ime svih članova partije, u svoje lično ime i u ime gospodina predsjednika želim vam svima još jednom poželiti dobrodošlicu.
Biliyorsunuz bu topraklarda kurulan Osmanlı İmparatorluğu hızlı bir şekilde büyüyerek sizin yaşamış olduğunuz topraklara da gelip oralarda İslamiyet'le sizleri tanıştırdı ve sizlerle beraber yüzyıllarca müşterek bir şekilde aynı inanç ve aynı imparatorluk çatısı altında yaşamayı bize nasip etti.
Kao što znate, ovdje je osnovano odavde počinje i Osmansko carstvo, koje je došlo i do vaše zemlje i upoznalo vas sa islamskim vjerovanjem i običajima i tradicijama.
Biz de bundan dolayı bir kez daha ecdadımızı rahmetle yad ediyor ve anıyoruz. Bu süreç tabi malum emperyalist güçlerin Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkması, saldırması neticesinde kesintiye uğradı.
Naravno, tokom svoje stogodišnje vladavine u Prvom svjetskom ratu Osmanska država je nestala, osnovana je republika.
Biz birbirimizden ayrı kaldığımız sürede tabi bu ayrılığın başlamış olduğu süreden itibaren bir sürü savaşlar verildi.
Zbog toga smo mi ostali odvojeni jedni od drugih i zbog toga su se i desili ti ratovi.
Bunlardan en önemlisi Çanakkale Savaşı'ydı. Çanakkale Savaşı'nda 20 bin Boşnak gelip Çanakkale'de bizlerle beraber 7 düvele karşı mücadele etti ve 12 bin şehit verdi. Bosnalı kardeşimiz, 12 bin Bosnalı kardeşimiz Çanakkale'de şehit oldu.
U borbi za Çanakkale borilo se oko 21.000 Bošnjaka i oko 10.000 njih je postalo šehidi.
Sizler ve bizler uzun süre ayrı kaldık. Başta sizler 90'lı yıllarda yaşamış olduğunuz savaş neticesinde bir sürü zulümlere ve sıkıntılara uğradınız.
I uslijed te razdvojenosti 90. godina doživjeli ste rat i stradanja i bili ste počinjeni nasilju.
Tekrar buluştuk. İnşallah bundan sonraki süreç sizler ve bizler için daha güzel olacak. Önümüzde daha güzel bir 100 yıl, 200 yıl, 100 yıllar var diye düşünüyorum.
Evo, ponovo smo se sastali i nadam se da ćemo stotinama godina uspješno sarađivati i uspješni biti na svim poljima.
Burada tabii bu sizlerin esaretten kurtulup savaşta vermiş olduğunuz şehitleri bir kez daha rahmetle anıyorum.
Još jednom se sjećam svih šehida koje ste dali tokom 90. godina za vrijeme rata.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni milletimizin teveccühüyle 2002 yılından itibaren Başbakanımızın başkanlığında kurulmuş olan AK Partimiz hükümet olarak idareyi devraldı ve 2002 yılında başlamış olduğumuz özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde istikrarı yakalama çabaları,
2002. godine osnovana je AK partija s ciljem da se unaprijedi i razvije Republika Turska i tim ciljem i dalje napredujemo prema tome.
öncelikle Türkiye'deki istikrarı yakaladık. Türkiye kalkınmaya başladı. İçerideki istikrarı yakaladıktan sonra sizler gibi, başta sizler olmak üzere Balkanlarda, Bosna başta olmak üzere Filistin ve Kuzey Afrika'da bulunan tarihtaşlarımızla birlikte tekrar bu millet buluşmaya başladı.
Naravno, počevši od vas i od Sjeverne Afrike kao i od Palestine, želimo ponovo da vratimo onu moć koju smo imali i prije stotinu godina.
Bu çabalar bu şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin, Müslüman Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin inşallah Bu şekilde istikrarlı bir şekilde büyümesiyle sizlerle beraber bu Orta Doğu'da, bu coğrafyada inşallah Türk dünyası ve bizimle beraber inanç birliği ve tarih birliği içinde olmuş olan diğer ülkelerle birlikte tekrar Orta Doğu'da güçlü bir Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı olan bir nesil olarak inşallah beraber yaşamaya devam edeceğiz. Bu sizin seçiminizi öğrendikten sonra bizde olan heyecan, başta Kadın Kolları Başkanımız ve teşkilat mensubu arkadaşlarımızla birlikte Kadın Kolları Başkanımız öyle bir programı bize teklif ettiğinde sağ olsun Gençlik Kollarından Ertan kardeşimle beraber bu programdan biz memnun olacağımızı söyledik ve sizleri ziyaret etme şansına sahip olduk.
Naravno, kada smo saznali da ste vi izabrani, bili smo jako uzbuđeni i jako sretni i onda smo napravili program posjete vama i zbog toga smo jako sretni što smo i vas uspjeli posjetiti.
Atalarımızın yaşamış olduğu topraklara gelip ziyaret ettik. Sizler de sağ olsun, sağ olun. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Bu iadeyi ziyaret neticesinde bizi memnun ettiniz. Bundan sonraki ziyaretlerinizin daha sık olmasını ve devam etmesini temenni ediyorum ben.
Želim izraziti svoju sreću što smo uspjeli posjetiti zemlju naših predaka i što ste vi u ponovnoj posjeti nama i nadam se da ćemo se češće viđati.
Başta parti başkanım olarak parti teşkilatımın tümüne diyorum. Biz bu ülkede halkın isteğine, teveccühüne, arzusuna göre bir siyaset anlayışı benimsedik ve o şekilde gidiyoruz. Kendileri de eminim ki kendi milletinin, kendi memleketinin istekleri, arzuları ve gerçekleri doğrultusunda siyaset yapıyorlardır.
Naravno, ja se nadam kao predsjednik ove stranke da i predsjednik SDA stranke radi na tome da se poboljšaju prilike u gradu i poboljšaju prilike i za narod u tom gradu.
Bu siyaset anlayışını bizler burada, kendileri de orada devam ettirdiği sürece Amra Hanım gibi belediye başkanları, başkanım gibi teşkilat başkanları olduğu sürece inşallah milletimizi ve devletimizi hak ettiği yere her zaman için getireceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Nadam se da ćemo nastaviti uz pomoć gospođe Amre i uz pomoć gospodina Halima, znači predsjednika stranke, da ojačamo i narod i zemlje u kojima živimo.
Değerlerimize sahip çıktıkça parti politikalarımızı geçmişten ders alarak milletimizin isteği doğrultusunda geliştirdikçe inşallah bu süreçler bu şekilde devam edecek ve Balkan coğrafyası başta olmak üzere diğer tarihtaşlarımızla birlikte aynı şekilde eskiden yaşadığı gibi huzur, mutluluk ve refah içinde örf, adet, gelenek, kültür birliği içinde yaşamaya hep birlikte devam edeceğiz.
I nadam se da ćemo uspjeti nastaviti živjeti u miru, sreći i spokoju kao što smo to živjeli i u vrijeme Osmanskog carstva.
Ben bir kez daha başta teşkilat başkanım başta olmak üzere teşkilat mensuplarıyla beraber bizi ziyaret ettikleri için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir kez daha inşallah bundan sonraki süreçte bir değil birkaç kez sürekli sizleri buralara davet ediyorum.
Prije svega opet želim da se zahvalim gospodinu predsjedniku stranke što ste nam upriličili ovu posjetu i nadam se da će te posjete biti češće.
Bu ana tanıklık eden çok değerli basın mensubu kardeşlerimize bir kez daha geldikleri için teşekkür ediyorum.
Naravno, zahvaljujem se i predstavnicima medija što su nam upriličili posjetu.
Evet, ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Zahvaljujem se što ste me saslušali.
İsterseniz şey yapalım, sizlerin de varsa söyleyeceği daha sonra teşkilat başkanım, belediye başkanım keselim.
Ako želite i vi nešto recite, pa
Tabii ki. Ve bütün arkadaşlarımıza hoş geldiler diyorum.
ja želim prije svega izraziti dobrodošlicu našoj načelnici, predsjednici stranke, kao i svim prijateljima koji su došli s njima.
Kendilerini burada görmekten çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Želim izraziti svoju sreću što je ponovo vidim ovdje.
Aralık ayında kendilerine yaptığımız ziyarette sağ olsunlar çok ilgilendiler, çok mutlu olduk.
I mi smo jako sretni zbog posjete koju smo upriličili krajem mjeseca.
Sürekli hatırlıyoruz arkadaşlarımızla o günleri yad ediyoruz.
Stalno spominjemo to vrijeme i stalno se prisjećamo tih dana koje smo proveli tamo.
İnşallah bu ziyaretlerimiz daha sık olur ve güzel birliktelikler, güzel fikirler, güzel istişareler sonucunda iyi işler başaracağımızı umut ediyorum.
Nadam se da ćemo se češće sastajati i da ćemo razmjenjivati lijepe ideje i mišljenja.
Özellikle Amra Hanım benim için çok önemli.
Naročito je gospođa Amra za mene jako važna.
Yani bütün dünya kadınları için ve Türkiye'deki kadınlar için bir örnek teşkil ediyor kendileri.
Ona je primjer za sve žene u Turskoj i u svijetu.
Müslüman bir ülke olmamıza rağmen biz de başörtüsü sorunu hala daha çözemedik, çözmeye çalışıyoruz.
Iako smo muslimanska zemlja, još uvijek nismo uspjeli riješiti problem sa maramom.
Avrupa'nın göbeğinde bir başörtülü belediye başkanı olması gerçekten gurur verici bir olay.
A naravno, jako smo ponosni zato što je gospođa načelnica jedina pokrivena načelnica u Europe.
Bazı kesimlerin başörtüsünün başarıya engel olacağı konusunda bazı yargıları var.
Naravno, postoje predrasude po pitanju njene marame.
Amra Hanım bunun canlı örneği, başörtüsü hiçbir başarıya engel değildir.
A gospođa Amra je čisti primjer da marama ne može spriječiti nikakav uspjeh.
Tekrar size hoş geldiniz diyorum. Ve bugün onlara kısa da olsa güzel bir gün yaşatmayı hedefliyoruz. İnşallah hayırlı sonuçlarla kendilerini uğurlarız.
Još jednom vam želim izraziti dobrodošlicu, iako je kratko, nadam se da ćete provesti ovdje jedno lijepo vrijeme.
Teşekkür ediyorum.
Ben
Da.
Tim riječima
Başkanımıza güzel sözleriniz için çok teşekkür ediyorum.
i na ovakvom dočeku.
Bir de bu misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Svojim govorom je meni znatno olakšao,
Konuşmasıyla benim için daha kolay oldu.
jer neću morati biti dug.
Çünkü ben uzun konuşmayacağım.
Naime, moja razmišljanja i predsjednikova koincidiraju, naša razmišljanja koincidiraju skoro
Benim yerime konuştu demek istiyor. Konuştu.
Çünkü bizim düşüncelerimiz aynıdır.
100%. Vjeri. Tako da bi svaka moja riječ bila ponavljana.
Yani her sözüm tekrar olacaktır.
Samo se osvrnuti na jednu stvar.
Sadece bir şey söyleyeceğim.
Na jednu interesantnu stvar.
Çok ilginç bir şey söyleyeceğim.
Citirat ću načelnicu, juče je to u Bursi jako lijepo rekla.
Bizim belediye başkanımız Bursa'da dün çok güzel bir şey söyledi.
Osmanlije su svojim dolaskom u Bosnu donijeli hidžab.
Osmanlılar geldiğinde baş örtüsü getirdiler.
A evo mi, Bosanci i Bošnjaci, se vraćamo u Tursku i dovodimo vam ženu političarku s hidžabom.
Biz Boşnaklar Türkiye'ye dönüyoruz. Bir de bir kadın, başörtülü kadını getiriyoruz size.
Teşekkür ediyorum.
To je jedan primjer kako se veliki i mali mogu dopunjavati.
Bu bir örnektir. Yani küçükler, büyükler birlikte çalışmak için.
Mi smo naime krenuli u Ankaru,
Biz Ankara'ya yola çıktık.
u svoju bratsku općinu Altındağ,
Bizim kardeş belediyemize Altındağ,
na otvaranje parka Alije Izetbegovića.
Ali İzzetbegoviç adında bir parkın açılmasına.
Ali obzirom da su riječi dova i da smo mi na našem zadnjem susretu govorili kako ćemo s proljeća posjetiti ovaj Bilecik, evo, Bog je dao da nam to bude usput, jednostavno mi se danas nalazimo ovdje i to nam je zaista posebno zadovoljstvo.
Bizim duamız kabul etti. Bir de biz Bilecik'e geldik bu yol.
Nismo planirali, evo tu smo.
Planlamadık ama geldik.
Bizi çok mutlu ettiniz, sağ olun.
Biz çok istiyorduk, onun için geldik hocam işte.
Gospođa kaže, mi smo jako željeli, zato ste i došli.
Kalpler de karşıymış.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sırpça govori.
Hvala vam još jednom.
Hvala.
Teşekkürler. Ablam'a söz vereyim.
Meni nije ništa ostalo da kažem.
<laughs> Bana bir şey kalmadı. <laughs>
Çok şey var.
Rekli ste sve.
Her şeyi söylediniz.
Naravno, jako mi je drago što smo danas gosti u AK partiji.
AK Partisi'nin misafir olduğumuz için çok memnunum.
Želim to da podcrtam.
Bunun alt çizdiğini çizmek istiyorum.
AK partija je unijela svjetlo i sunce u živote turskog naroda i turske države.
Türkiye halkının Türkiye Cumhuriyeti'ne AK Partisi aydınlık getirdi.
To je očito.
O belli.
To cijeli svijet vidi.
Bunu bütün dünya görüyor.
I ja evo koristim priliku da vam čestitam
Bu fırsatla ben sizi tebrik ediyorum.
u ovom periodu kada je cijeli svijet u ekonomskoj i financijskoj krizi.
Bu süreçte bütün dünya ekonomik ve finansi krizdedir.
Turska privreda jača, raste, napreduje.
Türkiye güçlenir.
Turska država se razvija.
Türkiye Cumhuriyeti geliştiriyor.
Turski narod postaje sve obrazovaniji.
Türk halkı daha eğitimli oluyor.
I ne mogu, a da te zasluge ne pripišem upravo vođstvu ove države koje čini AK partija.
Bunun AK Partisi yaptı tabii.
Na neki način doživljavam tu partiju, srodnu partiju iz koje ja dolazim.
Bu partiyi aynı partimize ben görüyorum.
Dijelimo iste vrijednosti i iste ideje.
Aynı düşüncelerimizi, aynı değerlerimizi paylaşıyoruz.
I sigurno imamo jedni od drugih puno toga da naučimo i o politici,
Birbirimizden öğrenmeliyiz çok şey var.
ali i o vođenju države.
Hem siyaset konusunda hem devlet yönetiminde konusunda.
U brizi o narodu.
Hem de halkın endişelenmesinde.
To je osnovna zadaća čovjeka na zemlji,
Bu büyük ödev, insanın büyük ödevi.
da dobro upravlja.
Çok iyi yönetmek.
I dragi Bog mu je to ostavio u amanet.
Allah'ımız insana bunu emanete verdi.
I naša zadaća jeste da se u tome pomažemo.
Bizim ödevimiz bu konuda birbirimize yardım etmektir.
I kao što nije ništa slučajno,
Tesadüf yoktur.
ni vaš dolazak u Visoko, ni naš dolazak danas ovdje,
Sizin Visoko'ya gelişiniz, bizim gelişimiz buraya tesadüf değil.
zasigurno neće biti ni slučajno ono što će kao rezultat proisteći iz naših posjeta.
Hı hı.
Tabii ki ziyaretimizin sonucu tesadüf olmayacak.
Ja dragog Boga molim da nam da snage,
Allah'ımız hepimize güç versin, sağlık versin, akıl versin.
zdravlja, pameti, da dva naroda i dvije države vodimo pravim putem i dalje
İki devleti, iki ülkeyi doğru yolda olsun.
i da se na danu kad budemo polagali račun ne stidimo.
Hem de verdiğimiz hesap Allah'ın önünde mahcup olmayalım.
Amin inşallah.
Hvala.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu temennilerin hepsine katılıyorum. Biz tabii kalkınıyoruz, gelişiyoruz. Çizmiş olduğu bu mutluluk tablosunun içinde sizleri de bu tablonun içinde görmek istiyoruz. Sizlerle beraber kalkınmak, sizlerle beraber olan değerleri paylaşmak istiyoruz. Hep beraber mutlu olmak istiyoruz biz. Temennimiz odur.
Svim se vašim riječima priključujem i želimo vas mi vidjeti lično u tom procesu i naravno želimo da svi skupa i sretno živimo.
Bir şey kalmadı başkanım.
Dur, şunu da vereceğim önce. Bu da size bir önce.
Hvala.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hanımlara çiçek yakışır. Bu da çiçeğiniz.
Damama pristaje cvijeće i evo poklanjamo.
Hvala. Hvala lijepo.
Fotoğraf almasın isterseniz Nurcan Hanım.
Şöyle, şöyle çevirelim.
Evet.
Hazır mıyız? Tamam.
Sve ali je šta je vrijeme, ha? Sve ali je šta?
Tamam.
Naravno, naravno.
Hvala.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şimdi program nedir Ramazan Ağa?
Diyorum.
Geç Şükrü abi.
Tamam.
Şükrü abi geç. Şükrü abi.
Arabalarını
Nurcan Hanım.
Şeyde bir selam var üzerinde.
Odmah
Sanırım Rusya var mı? İstanbul'da sinagoga yönetimi çok çok selamları var.
Geçelim. Bizim başkanla şuradan karşıya geçelim. Şöyle karşı masaya bu taraftan. Geç karşıya. Abi. Biz karşıyı dolduralım. Orası geç abi. Siz de geç abi karşıya.
Abi.
Başlayın.
Abi biraz geriye kayalım. Şükrü abi. Mehmet abi biraz geriye kayalım. Kapanmayalım. Evet geriye abi geriye. Şükrü abi. Geriye. Evet evet. Evet. Tamam mıyız abi?
Nevzat Bey.
Evet.
Şöyle alalım.
Buyurun. Şöyle sandalyeyi çevirebilirsiniz.
Hazır mıyız? Çekiyoruz.
Çek değil mi? Bitti bile. Değil mi?
Hemen limonatalardan.
Buyurun.
Svima nam beskrajno zahvaljujem što su ponovo tu.
Hepsine.
Komutanıma söyler misin? Belediyenin perdeleri öyle.
Gospodin je trebao donijeti nešto, je li donio?
Reyhan nerede? Meyve suyu.
Gospodin
Tamam. Biliyor değil mi? Problem yok.
Tercüman mı? Ja pitam u autobusu ima li gdje mrgnu.
Evet arkadaşlar.
Hanımlar ne oluyor? Ne oluyor?
Belediye çalışmıyorlar. Hanımefendiyi getirirsek yapar buraları.
Jeste. Turbe, vidiš da je turbe.
Ajde sad ovdje neka fino.
Ima,
Ima marame. Kod toga su ključevi.
Zadužit ću vam ja marame.
Ključevi.
Njegov je babo bio.
Gel. Gel.
Turbe, kćerka i žena.
Kale Bizans kale. Bizans kale Osmanlı İmparatorluk. Belekoma. Ha. Evet. Osman Gazi Fetih in Osmanlı İmparatorluk. Bizans kale Puf Osmanlı.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah İslam.
İslam elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Milletvekilinin danışmanı Murat Bey.
Aha, u onom AK Parti ima jedan.